Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben genç kızlar için yapraklı kazak modelimi örmeye devam ediyorum. Bakın bayağı bir ördüm. Roba kısmı bitti arkadaşlar. Bakın ikinci yaprağımızın son kapanışını yapıyorum. Son sıradayım arkadaşlar, bakın. Bunu da kapattıktan sonra bir sıramız kaldı. İnşallah hemen ayırt edilecek beden kısmını ve kol kısmını ayırt edeceğim Allah izin verirse. İnşallah beraber yapalım. Hani ilk yaprakta olduğu gibi 7 defa artış yaptık. Sağdan ve soldan toplamda 14 tane artışımız oldu arkadaşlar. 14 artıştan sonra yaprağımızı 6 sıra düz olarak ördük arkadaşlar. Bakın şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ajurumuz oldu. 7 tane ajurdan sonra 6 sıra düz ördük arkadaşlar. 3 defa gittik geldik. Toplamda 6 sıra oldu. Şimdi inşallah yaprağımızı kapatıyoruz. Ve yaprağımız bu düz kısımdan keserken şu yan kısımdan da artışlarını yapıyoruz arkadaşlar ki sayılarımız eksilmesin diye. Ben kazağımızı saydım arkadaşlar. 432 ilme olmuş toplamda. Çünkü benimki bayağı büyük bir kazak olacak arkadaşlar. Bakın yaprağımızı ben kapatayım inşallah. Son kapanış. Şuradan bir tane hemen yaprağın dibinden bir tane gizli artma yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ve ilmeğimi döndürerek yönünü döndürüyorum arkadaşlar. Ve üçünü bir edip şu şekilde kesiyorum arkadan. Evet. Hemen kestiğimin yanından bir tane artış daha yapıyorum. Gizli bir artma yapıyorum. Evet, bu şekilde. Tamamını 10 tane yaprağım var arkadaşlar. Bakın modelim var. Onu da inşallah bu şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde açık bir şekilde gösteriyorum yapraklarımızın duruş şeklini. Evet. İlk başta şu ilk kısımda 12 tane yaprağımız var. Şu alt kısımda ise arkadaşlar artışlarımız şu yaprakların, bakın şu iç kısımdaki ajurlardan oluşuyor. Ve Bu başka bir artışımız yok. Bluzumuzun robası bu şekilde artıyor. Şu ikinci artışlar bedenimizin daha geniş olmasını sağlıyor. Ve isterseniz bunu az koyabilirsiniz arkadaşlar. Sayısı daha az olsun istiyorsanız benimki 432 ilme oldu. Ve bedenim kaç? 48 bedene göre oldu arkadaşlar. Bluzumuzun ölçüleri bu şekilde. İnşallah şimdi ben birazdan beden ayırt edeceğim. Kolları ve ön ve arkayı ayırt edeceğim. Sıramı tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Hemen ayırt edelim. Evet arkadaşlar, bakın robamız bu şekilde. İnşallah şimdi ayırt edeceğim. Ayırmalarını yapacağım birlikte. Evet arkadaşlar. Şimdi kol ve beden kısmını ayırt ediyorum. Şu anda şu dikişimizin arkaya gelmesini istiyorum. Arka omuz kısmına gelecek arkadaşlar. Burası öyle olunca arka kısımdan başlıyorum ayırt etmeye. İlk önce şu bir tane ilmemiz bu dikiş ilmesi olacak arkadaşlar. Bunu saymıyorum. 145 ilmeği arka beden için ayırt edeceğim inşallah. 2 3 4 5 6 7. Tam 145 tane ilme ayırt edeceğim, öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ben 145 tane ilmemi attım ve arka bedenimi kurdum. Şu anda ben koltuk kesimini yapacağım. Koltuğunu kuracağım daha doğrusu. 70 tane ilmeği bir başka şişime alacağım arkadaşlar. 71 tane ilme diğer şişime alacağım ben. Diğer şişimi almadan önce burada kalsın istiyorum. Bu şişimde kalsın. Ben şu koltuk kısmına artış yapacağım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tam 10 tane artış yaptım arkadaşlar. Ve 71 tane ilmeği ben örmeden diğer şişime geçireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Ben geçirip geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, 71 tane ilmeğimi diğer şişime aldım. Şimdi ise burası arka bedende arkadaşlar. Şimdi koltuk altına, şu koltuk altına arkadaşlar 10 tane ilme attım. Bir 15 ilme daha atmak istiyorum. Sanki dar oldu gibi. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kasmasın arkadaşlar, koltuk kısmı geniş olsun diye 15 tane tekrar ilme attım. Ve şimdi şuradan 140 tane, 145 ilmeği tekrar, bu da ön beden olacak arkadaşlar. 145 ilmeği öreceğim. Tekrar tamamen ilmelerimi haroşaya çevirdim arkadaşlar. Haroşa olarak örüyorum. Şişim 3,5 numara. İpim orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Ördüğümüz bu kazak 48 bedene göre arkadaşlar bir kazak. Evet. Şu anda ben ilmelerimi örüp tamamlayayım inşallah. Ondan sonra tekrar yeniden göstereyim. Evet arkadaşlar, ön bedeni de şişimize geçirip aldım. Şimdi ikinci kolu örmeden diğer bir şişimize alıyorum. Ve bedeni aynı şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde alıp, evet arkadaşlar, şimdi arka ile ön bedeni birleştireceğim ve bu koltuğumuzun altına da 15 tane ilmek atacağım. Bakın, bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet. Arkadaşlar bunu şu şekilde birleştirip bedeni hiç dikişsiz olarak çıkartmayı düşünüyorum Allah izin verirse. Sadece arka omuz kısmında bir dikiş olacak. Beden kısmımızda dikiş olmayacak arkadaşlar. Sadece şu omuz kısmında olacak. Şöyle şurası yaka ve ön bedenimizde olacak arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Tamamen haroşa olarak örüp gideceğiz inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, ben beden kısmını ayırt ettim. Bugünlük de bu kadar diyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.